Turan Devletleri Teşkilatı olarak Orhun adlı programı hayata geçirmiştik. Bununla alakalı da Türkiye Cumhuriyetlerde faaliyetlere başlamıştık. Çeşitli üniversitelerimizle ortak planlama doğrultusunda öğrenci akımını hayata geçirdik. Bunlardan bir tanesi de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bulunan Bahçeşehir Üniversitesi'ndeyiz. Sağ olsun Erol Hocam sonuna kadar dedi. Programın başından beri istişarelerde bulunduk. Bu program hayata geçmesi için çok fazla bir emeği var. Kendisine öncelikle teşekkürlerimi sunuyorum. Bununla alakalı da tamamen resmiyete geçirip yakın zamanda da Bahçeşehir Üniversitesi'nde eğitim planlamamıza başlayıp Orhun adlı programı burada da hayata geçireceğiz. Konuyla alakalı da başkanım, hocam.
Evet. Öncelikle Turan Devletleri Teşkilatı Başkanı sevgili İsa kardeşim, tekrardan üniversitemize hoş geldin. Orhun adlı programı ilk senden dinlediğimde hakikaten böyle bizim deyimimiz vardır, tüylerimiz diken diken oldu. Çünkü çok güzel bir program. Gönül işiyle, aşkla yapılabilecek bir program. Ve sendeki bu azmi ve isteği gördükten sonra üniversite olarak da, Bahçeşehir Kıbrıs Üniversitesi olarak da bizim bu programda olmamız gerektiğinin elzem olduğunu anladım. Ve elimizden gelen her türlü desteği, her türlü imkanı hizmetinize açtık. Tabii bizim üniversite olarak bu programa katkımız çok küçük. Önemli olan sizin ve Turan Devletleri Teşkilatı'nın yaptıklarıdır. Bu anı da fırsat bilip tekrardan sana ve teşkilatına teşekkür etmek istiyorum.
Asıl ben teşekkür ediyorum. Bizim yaptığımızın haricinde sizin verdiğiniz emekler çok büyük bir emek. İnşallah bundan da sonra daha da getirip Türk dünyası haricinde tamamen dünya geneline yayınlayacağımıza inanıyorum.
İnşallah. İnşallah. Hayırlara vesile olsun diyelim ve imzalarımızı atalım.
Evet. Bismillah. Hayırlara vesile olsun hocam. Şöyle hocam. Türk dünyasına hayırlı olsun hocam.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim hocam. İnşallah bir de ufak bir hediyemiz var. Onu da Emircan masadaki takdim edelim. Zırcan Bey'in. Hocam bunu Türk Dünya Turan Devletleri Teşkilatı adına veriyorum.
Sağ olun.
Eğitim ve öğretimde bizlere verdiğiniz desteklerden dolayı şükranlarımı sunuyorum sizlere.
Çok teşekkür. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Teşekkürler. Evet.